Beni buldunuz. Çok mağdur durumda olmuş olsam, bu yardım olmuş olsa güzel. Güzelin güzeli. <laughs>
Askıda fatura ile yüz seksen binden fazla ihtiyaç sahibi aileye yaklaşık yirmi beş milyon tutarında faturaları ödenerek maddi destek sağlandı.
Allah razı olsun Ekrem İmamoğlu'ndan. Yoksullar için böyle, böyle bir imkan sağladı ya. Komşularım filan askıya asmışlar, yatırılmış. Yani yıllarca İstanbul'dan böyle bir şey ilk kez görüyorum.
İnsanın gözüne <laughs> yaşına bakmıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Bir ay ödemezsin, ikinci ay gelir keser. Hem de cezasıyla keser. Ama başkanımız sayesinde halkımız da bu sese kulak verdi. Gerekli yardımları yaptı.
Aile destek paketi ile de ihtiyacına göre ailelerin tek seferle iki yüz lira ya da iki yüz elli lira olmak üzere iki bin beş yüzden fazla aileye dört yüz on bine yakın maddi destek sağlandı aynı şekilde. Anne bebek paketimizde ise sıfır üç yaş grubu çocuğu olan ailelere tek çocuğu varsa eğer yüz yirmi beş lira, iki çocuğu olan ailelere ise iki yüz lira değerinde olmak üzere destek sağlanıyor. Kampanya başladığından bugüne kadar rakamlara baktığımızda iki bin beş yüze yakın aileye üç yüz altmış bini aşkın maddi destek sağlandığını görüyoruz.
Şu zor durumda olan fakir insanlarımıza yardım her zaman iyidir. Yani bayağı bu zor durumdan geçiyoruz. Millet işsiz güçsüz.
On altı milyon için çalışıyoruz.